Evet, tek sırayı bozmadan devam ediyoruz.
Yok, gözünü severim, doğrusu o ya. Doğrusu o. O Gümüşhane'nin halk biridir.
Dört.
Hocam şu en az 3 ton. En az. Karabina dediğimiz şu şekilde iki.
Doğayla iç içe olmayı sevdiğim için belediyenin de desteğiyle bu doğa yürüyüşüne katıldım. Şu an burada olmaktan fazlasıyla mutluyum. Doğa yaz kış Ordu'da gerçekten çok güzel.
Evet, mola yukarıda.
Umarım bu güzelliği doğa sever herkes tadar.
Buraya ikinci kayak merkezinin yapılması durumunda, açılması durumunda Çambaşı'ndaki kayak merkezinde kar olmadığı zamanlarda bile bu ikinci merkezde Haziran ayına kadar, belki Haziran ayının sonuna kadar kayak yapılabilecek bir durum olduğunu bizzat bugün gözlemledik. Bu etkinliği düzenleyen Ordu Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Bu tip etkinliklerin devam etmesini diliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Yapmış olduğumuz tırmanış hava şartları ve güzergah olarak çok güzel. Herkesi buraya davet ediyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde bu mevsimde kar kalmadı kayak merkezlerinde, fakat şu anda Ordu Çambaşı 2. etap kayak merkezi olarak düşünülen Göndeliç Tepesi'nde hala muazzam kar var. Doğal pistler oluşmuş durumda. Gerçekten Türkiye'deki sayılı noktalardan birisi.
Gerçekten güzel yarışların gerçekleştirilebileceği yerlerden birisi. Buraya gerçek destek bekliyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Gelip görülmesi gereken ayrı bir güzelliğe sahip bir yer.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu doğa yürüyüşüne katıldık. İyi ki de katılmışım diyorum. 2736 rakımlı tepeye biraz düşe kalka çıkmış oldum ama sonuçta çıktım. Hayatımda bu kadar bir yüksek rakımlı bir yere yürüyüş olmamıştı. Muhteşem bir yürüyüş oldu. Çok da güzel bir ekip oldu. Arkadaşlarımızla da kaynaştık. Kimi yerde düştük, kimi yerde kalktık. Gelirken de herkes getirmiş olduğu yollukları birbirimizle paylaştık. Çok da güzel bir dostluk oldu. Çok çok teşekkür ederiz.
Şu anda bile pistlerde kar olacak şekilde bir doğanın varlığı katılımcılar tarafından bizzat gözlemlenmiş, ne kadar isabetli bir çalışmanın başlatılmış olduğu deklare edilmiş olacak bugün inşallah. Bu dağlarımız ekonomiye, turizme ve spora kazandırılması çok önem arz etmekte. Kullanmadığın, olmadığında senin değildir felsefesi içerisinde yaklaşıldığını görüyoruz ve ordunun bütün coğrafyasının bir bütünlük içerisinde kullanıma sunulmuş olması daha farklı önem arz etmiş olacaktır.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu Çambaşı Kayak Merkezi'nin ikinci etabına büyüklerimle beraber geldim. Ben bu grubun en küçüğüyüm ve çok zorlandım ama zirvede olmaktan da çok mutluyum.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir organizasyon yaptığı için çok teşekkür ederiz. Eşimle birlikte katıldık bu organizasyona. Sıfırdan 2700 rakımlı tepeye çıkmak çok güzel bir etkinlik oldu bizim için. Herkese çok teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlikti. Güzel bir hafta sonu geçiriyoruz.
Karagöl'e de çıktım ama bura bambaşka. Burası bambaşka. Herkese tavsiye ederim burayı. Ben böyle taşlıkla görmedim, karda görmedim, yükseklikle görmedim. Allah'ım herkese nasip etsin. Bana nasip etti. Allah'ım herkese nasip etsin. Allah razı olsun Büyükşehir Belediyesi'nden.
Obaya indi.